Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere papatya ve tarçın ile yapabileceğiniz bir aşk ritüelinden bahsetmek istiyoruz. Bu ritüel aşkı canlandırmak ve sevdiğiniz kişinin size daha bağlı olmasını sağlamak içindir. Öncelikle bu görmüş olduğunuz tılsımı pazar veya çarşamba günlerinden birinde herhangi bir saatte beyaz renkli bir kağıda kırmızı renk yazan bir kalemle çizin. Ardından ikinci bir kağıda o kişinin ismini ve anne ismini yazın. Bu küçük kağıdı tılsım yazılı kağıt içerisine indirin. Sonrasında bir kabuk tarçın ve üç adet papatya ekleyip dikkatlice katlayın. Sonrasında bunu bir cam kase içerisine yerleştirip üzerine soğuk olmayan ılık su dökün. Ve sonrasında sol baş parmağınızı su içerisine batırıp şu söylemi kendi duyacağınız kadar sesli bir şekilde yirmi bir kez tekrarlayın. Şöyle, bu tılsımın ruhaniyetini görevlendiriyorum. Kaderin dokusu, hayatın yollarını aşkın kudretiyle çevrele. İsimleri birleşenlerin kavuşmasını sağla ve ayrılıkları sonsuz huzura çevir. Bu şekilde yirmi bir defa tekrarladıktan sonra baş parmağınızı su içerisinden çıkarın. Ardından bağlılığının artmasını istediğiniz kişinin ismini ve anne ismini dokuz defa tekrarlayın. Sonrasında cam kaseden tılsım yazılı kağıt içerisindekileri çıkarın.
Ve sonrasında tılsım yazılı kağıdın kurumasını bekleyin. Cam kase içerisindeki papatya ve kabuk tarçını su içerisinde bırakın. Tılsım yazılı kağıt kuruduktan sonra yakıp küllerini toprağa veya saksı içerisindeki bir toprağa serpin ve cam kase içerisindekilerin tümünü aynı toprak üzerine dökün. Bu şekilde ritüeli tamamlamış oldunuz. Bu uygulamadan sonra aranızdaki ruhsal bağlar artacak, o kişi düşüncelerinizde sizi hissedip sevgi bağı sadakatle güçlenecektir. Bu yöntem herkes tarafından uygulanabilen ve genel bir ön hazırlık yapılmasına gerek olmayan yöntemlerdendir. Biz bu uygulamada gerekli olan tüm şartları eksiksiz bir şekilde anlattık. Bu ritüel için belirttiğimiz şartlar dışında başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu uygulama bizden sizlere hediyedir. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.